Merhabalar. Bugün sizlere kombi nasıl çalışır? Bu konu hakkında bilgiler vereceğim. Gördüğünüz gibi kombilerde böyle bir gösterge vardır. Dijital olanlarda da bir ekran vardır. Olması gereken bar düzeyi burada gördüğünüz gibi şu an 3'e yakın ama olması gereken 1,5. Yani 1,5'tan yüksek 2'yi geçtiğinde zaten çalışmıyor. Kendi kendine durduruyor kombi. Yine gördüğünüz gibi burada su alma yerleri var. Sıcak su. Yine kombi petek kısmı var. Yine petek ve sıcak su aynı şekilde çalıştırılabiliyor. Bu şekilde barları burada görüyorsunuz göstergede zaten. Ayarlamak için nereden yaparsınız? Atıyorum barımız düşük. Bar neyi gösteriyor? Su almanız gerektiğini. Yani su aldığınız zaman bar yükselip alçalıyor. Fazla su alırsanız 3'e doğru 4'e doğru gider. Yine çalışmaz kombi. Kendini korumaya alır. Ama 1,5 civarında olursa çalışır. 1'in altına düştüğünde de su yok demektir. Bu sefer de su alırsınız. Nereden alıyorsunuz suyu? Bunu gösterelim hemen. Gördüğünüz gibi kombinin alt tarafında şöyle bir vana var. Bu vana bizim su almamızı sağlıyor. Şöyle açıyorsunuz, çeviriyorsunuz, su alıyor. Kapatıyorsunuz yine aynı şekilde. Bu kadar kolay aslında. Yani kombiyi bilmeyenler için bunu anlatıyorum. Bar düzeyi buradan ayarlanıyor. Yani düşükse suyu açmanız lazım. Eğer bar yüksekse de kombinin peteğinden su almanız lazım ki barı düşürebilirsiniz. Olması gereken 1,5 dediğimiz gibi. Bu şekilde bar düzeyi artırılıp azaltılıyor. Umarım yararlı olmuştur. Hoşça kalın.